Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kendi vücut ağırlığımızı bir çalışma yapacağız. Bu çalışma bizim günlük hareket ihtiyacımızı karşılayacak çalışmalar olacak. O yüzden bugünkü dersimizde hiçbir araç ve gereç kullanmayacağız. Dediğim gibi sadece kendi vücut ağırlığımızla egzersizimizi yapmış olacağız. Bugün ısınma hareketine ilk olarak diz çekmeyle, yani marş hareketiyle başlayacağız. Marş hareketini, yani diz çekme hareketini ne yapıyorduk? Yürümeden kendi olduğumuz yerde yapacağız bu hareketi. Kollarımız koşu pozisyonunda olacak. Ben süre tutacağım hemen. Kronometremi açıyorum. 30 saniye bu hareketi yapacağız. Daha sonra 5 saniye dinleneceğiz ve tekrar 30 saniye tekrar marş hareketini yaparak ısınma hareketini 1 dakikaya tamamlayacağız ve ısınma hareketimizi tamamlamış olacağız. Hazırsanız 3'e kadar sayıyorum ve başlıyoruz. 1, 2, 3. Evet. Dizlerimizi de olduğumuz yerde yukarıya doğru kaldırabiliriz. Bu hareketi yaparken doğru nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Yani burnumuzdan nefes alıyoruz. Aldığımız nefesi ağzımızdan veriyoruz. Ve gözlerimiz karşıya bakıyor. Evet. Yavaşlayarak durabiliriz. Şimdi güzel yine bir nefes alıp vererek dinlenmemizi gerçekleştirelim ve tekrar devam edelim. 5'e kadar sayalım hep birlikte. 1, 2, 3, 4 ve 5. Haydi devam ediyoruz. Diz çekmeye devam. Son 10 saniye. Ve yavaşlayarak durabiliriz tekrar. Yine güzel bir nefes alıp verelim. Dinlenelim. Masamı düzelteyim. Ve şimdi esneme hareketlerine geçebiliriz. İlk önce omuzlardan başlayalım. Ellerim yanda, omuzlarımı yukarı doğru kulaklarıma yaklaştırıyorum ve indiriyorum.
Kulaklarıma yaklaştırıyorum ve indiriyorum. Yukarı, aşağı. Yukarı ve aşağı. Yukarı ve aşağı. Evet. Şimdi ayaklarım bitişik. Dizlerimi bükmeden ellerimle ayak bileklerimi tutacağım. Hatta yere dokunabilenler yere de dokunabilirler. Ama lütfen diz kapaklarınızı bükmeyin çocuklar. Eğiliyorum ve bacağımın arkadaki kaslarının esnediğini siz de hissedeceksiniz. 5'e kadar sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi düzeliyorum. Dizimi tutuyorum. Bir dizimi diz kapağımdan tutuyorum. Kendimi hafif yaklaştırıyorum. Ve 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. İndirdik. Diğer bacağımızı tutuyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi haydi flamingo hareketini yapalım. Ayağımızı alıyoruz. Ayak bileğimizden tutalım ya da ayağımızdan. Topumuzu popomuza değdirmeye çalışıyoruz, yaklaştırıyoruz. 5'e kadar sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ayağımı indirdim. Ve diğer ayağımı tutacağım. Ve popoma yaklaştıracağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve ayağımı tekrar indirdim. Şimdi hazırsanız ilk hareketimize geçebiliriz çocuklar. İlk hareketimizde denge çalışmış olacağız. Nasıl yapacağız? Önce ben yapayım. Siz beni izleyin. Daha sonra hep birlikte yapalım. Şu anda bedenim dik. Sağ ayağımı, bir ayağımı yukarı doğru kaldırıyorum. Yukarı doğru kaldırırken üst gövdemi aşağıya doğru alarak kaldırdığım ayağımın eliyle, yani sağ elimle yerdeki ayağıma dokunmaya çalışıyorum ve düzeliyorum. Bir kere daha yapalım. Bunu haydi hep birlikte yapalım isterseniz, hazırsanız. Şimdi sağ bacağımı yerden ayırıyorum. Sağ elimle eğilebildiğiniz yere kadar elinizi ayağınıza değdirirseniz çok çok iyi. Hop, değdirdim ve düzeldim. Şimdi dönüyorum diğer tarafa. Sağ ayağım yerde, sol ayağımı kaldıracağım ve sol elimle, yani arkaya aldığım bacağımla aynı hizadaki elimle yerdeki ayağıma dokunmaya çalışıyorum.
Eğildim. Çok dikkatliyim. Eğildim. Ayağıma dokundum ve düzeldim. Şimdi dönüyoruz. Çocuklar, siz bu hareketi dönmeden de yapabilirsiniz. Ben sizin daha iyi görebilmeniz için dönüyorum ama siz sabit bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tekrar sağ ayağımı kaldırıyorum. Eğiliyorum ve ayağıma dokunuyorum ve düzeliyorum. Şimdi son kez dönüyorum. Sol ayağımla yapacağım. Kaldırdım bacağımı. Eğildim, eğildim, eğildim. Hop, ayağıma dokundum ve düzeldim. Şimdi 10 saniye dinlenelim. Bu dinlenme süresinde güzel bir esneme hareketi yapalım isterseniz. Hadi kollarımızı esnetelim. Tuttum kolumu. Kendime doğru yaklaştırdım. Dirseğimden tutarak ve 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi indirdik. Diğer kolumuzu uzatıyoruz ve kendimize yaklaştırıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. Şimdi minderime ben uzanıyorum. Siz de uzanın lütfen. Dizlerimi birazcık büküyorum. Ve ayaklarım omuz genişliğinde açık. Ellerim yerde. Şimdi ayaklarımdan destek alarak popomu yukarıya doğru kaldıracağım. Ellerim de yerde. Hadi bakalım. Önce izleyin, sonra birlikte yapalım. 1, 2, 3. Ayaklarımdan destek aldım. Popomu kaldırdım ve indirdim. Şimdi birlikte yapabiliriz. Bunu 5 kere tekrar edeceğiz. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Popomu kaldırdım ve indirdim. 1. Şimdi bir kere daha. Popoyu kaldırdık ve indirdik. 2. Bir kere daha kaldırıyoruz. Kaldırdık popoyu. 3. Şimdi dördüncü. Kaldırdık popoyu ve indirdik. Ve son 5. Beşinci kez yapıyoruz. Popoyu kaldırdık ve indirdik. Evet. Şimdi kalkabiliriz ayağa. Tekrar güzel bir esneme hareketi yapalım. Bu sefer bacaklarımızı esnetelim. Çünkü bu hareketimizde bacaklarımızı daha çok kullanacağız. Ayaklarımızı açıyoruz. Omuz genişliğinden biraz daha fazla. Ve yine dizlerimi bükmeden tam ortaya eğiliyoruz.
Şimdi bir ayağımızı tutabiliriz. Ve şimdi diğer ayak. Ve hop. Haydi toparlanalım. Şimdiki hareketimiz son hareketimiz olacak çocuklar. Peki bu hareketi nasıl yapacağız? Şimdi ben yapıyorum. Siz lütfen beni izleyin. Daha sonra birlikte yapalım. Size yan dönüyorum. Hareketi daha iyi görebilmeniz için. Bir ayağım önde. Öndeki ayağımı diz kapağımdan büküyorum. Arkadaki ayağım gergin. Arkadaki ayağımı hiç bükmüyorum. Evet. Kollarım yine koşu pozisyonunda. Şimdi ellerimi şaplattığımda ayaklarım yer değiştirecek. Şimdi alkış yaptım. Ayaklarım yer değiştirdi. Arkadaki ayağım öne, öndeki ayağım arkaya gitti. Ve biraz önce söylediğim gibi öndeki bacağımın diz kapağı bükülü ama arkadaki bacağım gergin. Şimdi birlikte yapabiliriz. Ellerimi alkış yaptığımda başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ayakları değiştireceğiz. Değiştir. Evet. Değiştir. Evet. Değiştirdik. Aferin çocuklar. Bir kere daha. Haydi son 3 kere yapalım bunu. Değiştirdim. Değiştirdim. Ve son. Değiştirdim. Evet. Toparlandık. Ve son esneme hareketiyle hareketimizi tamamlayalım. Son esneme hareketimizde uzanalım yere. Bir tane dizimizi tutalım ve kendimize yaklaştıralım. Biraz önce ayakta yaptığımız hareketi yerde yapmış oluyoruz. Haydi şimdi ayakları değiştirelim. Diğer bacağımı çekiyorum. Ve toparlanıyorum. Evet çocuklar. Videonun başında bahsettiğim gibi bugün de günlük hareket ihtiyacımızı karşılayacak birkaç tane egzersiz yaptık. Sonraki dersimizde bu egzersizin devamını yapacağız. Devamlı niteliğinde olacak sonraki dersimizde. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.